Selamünaleyküm, ben Kaan. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Cümleten abilerim, kardeşlerim. Bugün başıma gelen bir dolandırıcılık hikayesinden bahsedeceğim size. Eğer siz de hani bu adamdan alışveriş yapmayın. Arkadaşımızın ismi Onur Çağlar, Amasya diye bir mezatçı bir adam. Olayları anlatacağım şimdi size tek tek. Siz de anlayın, kişinin karakterini çözün. Ben beyaz posta alacaktım arkadaştan. Ee, araştırırken bu arkadaşı işte Facebook'ta canlı yayın yaparken gördüm kendisini. Dedim işte böyle böyle bana beyaz posta lazım. O da dedi bende mevcut işte. Ne, ne var? İşte bunun bir çift bana beyaz posta atmış. Başka var mı dedim. Bunun dedi ferikleri var. Zaten hani sizlere de konuşmaları gösteririm zaten. Ben burada anlatırken bir yandan da siz konuşmaları görürsünüz. Ferikleri var. Ferikleri demek yani kuşun yavrusu demek. Yani ondan bahsediyor. Aynı kuşun yavrusu varmış. Ben de dedim ki abi dedim altı tanesini de dedim bana şeyini atar mısın videosunu. Bana dedi ki kuşlar e, Bursa'ya satıldı. Ha ben de e, o zaman satıldıysa abi gönder dedim. Ben senin ekmeğine mani olmayayım. Hani madem kuşların satıldı. Ya yumurtlamış bunlar, yumurtlamamış. Madem kuşların satıldı ben senin ekmeğine mani olmayayım. Sen dedim sat kuşlarını. Bana dedi ki ben, ben hani altı tanesinin videosunu istemiştim ya. E, dedi sana dedi kuşların işte videosunu atacağım bilmem ne falan filan. Dedim madem kuşların satıldı. O zaman niye bana daha diyorsun ki işte e, video atacağım ya da şöyle böyle. Bursa'ya sattıysan satılmıştır. Yani bir mal satıldıysa tamam mı, satılmıştır. Satılmadıysa satılmamıştır. Bana diyor ki aldın aldın kuşları, almadın Bursa'ya göndereceğim. Yani sen aldıysan mesela sen aldım diyorsan duracak kuşlar, almadıysan kuşları Bursa'ya göndereceğim. E ben de diyorum ki abi diyorum bana kuşların videosunu at altı tanesinin. Hani bak ben dolandırılmaya razıyım hani. Pa- biliyorum pazarlık kızıştırıyorsun, bunu anladım. Ama bana kuşların videosunu at diyorum. O da benden kesinlik istiyor. Şimdi oradaki olay şöyle olacak. Ben adama diyeceğim ki tamam abi diyeceğim, o zaman at bana kuşların videosunu, ben aldım kuşları diyeceğim. Adam bana kuşların videosunu atacak. Ondan sonra da diyecek ki işte sen kuşlara işte aldım dedin de bana Bursa'ya sattırtmadın. He. E al, alacağım bu kuşları. Yarım düşürecek yani. Öyle bir sıkıntı yani. Ben de bunu adamın yüzüne vurdum. Hayırdır dedim abi sen neden pazarlık kızıştırıyorsun da dedim böyle yapıyorsun. Hani bizi katakulliye getiriyorsun. Şu kuşları çıkartayım da devam edeceğim. Evet. Şimdi adam mesela kuşları Bursa'ya satmış. E, sattığını iddia ediyor. E o zaman kuşları Bursa'ya sattıysam bana niye diyorsun ki kuşları Bursa'ya sattım diye. E, ya da örnek veriyorum e, kuşları Bursa'ya sattın. Bana o zaman deme ben kuşları Bursa'ya sattım diye. Bana tekrar satacaksan işte kardeşim bana kuşların videosunu at de ki kuşlar bunlar, alıyor mu almıyor mu? Ya alacaksan al, almayacaksan Bursa'ya sattım. Bana ne abi sattıysan Bursa'ya?
Yani pazarlık kızıştırıyorsun. Ben bunu söyleyince de beni işte şeyinde durumunda paylaşmış. E, neymiş, ben salakmışım, malmışım, anlamıyormuşum. Adam bana kuşların videosunu atacakmış. E ben, ben sana diyorum ki düzgünce abi diyorum kuşları madem bana satacaksın bana videosunu at. Bana videosunu atmadan ba- bana diyor ki ben diyor işte kuşları Bursa'ya sattım. Sen alacaksan yollamayacağım. Ben de diyorum ki abi diyorum bu görmediğim kuşlara ben nasıl para vereyim? Sen bana kuşların bana diyorum önce videosunu at, ondan sonra satıyorsan sat. Hani görmediği, et bilmediğim kuşlara ben nasıl para vereyim? Öyle değil mi dostlar? Saçma sapan işler yani. Anlam veremediğim salak salak. Yani bu tarz insanlardan alışveriş yapmayın abi. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Pazarlık kızıştırıyor. E, alacağız işte. üç aşağı beş yukarı. Neyse. iki bin lira e, ben para verdim şeylere, postalara. O da iki bin beş yüz lira dedi. E, yani sattığını satarsın dedim ben de. Mesela örnek veriyorum, dedi ki ben işte Bursa'ya sattım. E sattıysan abi hayırlı olsun dedim. Sattığını sat, kalanlarını alayım ben dedim. Düzgünce hani konuşuyorum ben. Ama adam tutuyor işte yok ben Bursa'ya sattım da elli takım elli takım e, posta satmış Bursa'ya. Yani yalan mı gerçek mi artık bilemiyorum ya. Sattım veya satmadım. Beni alakadar etmiyor ki. Paramla kuş alamıyorum. Bakın düşünün arkadaşlar. Şimdi kaç kişi bana yazdı, ben bunları Facebook'umda paylaştım. Facebook'a attım bu sohbetleri de. Kaç kişi yazdı abi biz sana hediye edelim, sen niye uğraşıyorsun böyle adamlarla, bunlar hep böyle dolandırıcı bilmem ne, biz sana bedava veririz. Arkadaşlar ben bedava bir şey almak istemiyorum. Ücretsiz bir şey, hakkı neyse onu almak istiyorum. Ya hakkı örnek veriyorum bu malın üç ise ben sana derim ki kardeşim iki lira vereyim mi derim. Sen de tamam de, senin gönlün varsa tamam dersin. Yani bu işin şeyi budur, duayeni budur. Sen de dersin ki abi üç lira olmaz da iki buçuk lira olur. Tamam derim ben de mesela. Anladın mı? Her, her iki tarafında gönlü olur mesela. Yani işte tutup da oyun kuşu istemiyorum ki ben seni. Zaten posta kuşu alıyorum ya. Bakıcının bakıcı yapacağım. Bakıcının e, takımı ne kadar? beş yüz liraya, altı yüz lira, yedi yüz lira hani en kralı. Ben tutmuşum adama bin lira para vereceğim bakıcıya. Adam bir de kalkmış bana bir sürü kelime oyunu yapıyor. Üstüne yetmiyor, bir de beni durumunda paylaşıyor. Bana hakaretler ediyor. Yani dümencisin bari dümenini güzel tut değil mi? Madem yoluna çıktın. Yolunda A Ş bir adamsın. O zaman e, düzgün konuşacaksın. Kimsenin pazarlığını kızıştırmayacaksın. Satacaksan da adam senden video istiyor. Ben görmediğim kuşa nasıl para vereyim? Adama diyeceksin ki kardeşim al. Bunlar senin kuşların videosu. Beğeniyorsan al, beğenmiyorsan alma. Yani bu benim paramla değil mi kardeş? Sen bu, sen bunu satmıyor musun? Satıyorsun. O zaman böyle bu işin kuralı bu. Videoyu görmedim. Ben görmediğim mala niye para vereyim? Ben salak mıyım? Alnımda enayi mi yazıyor? Yani o para kolay mı kazanılıyor?
Velhasıl kelam böyle dostlar. Onur diye bir arkadaş kendini uyanık zannediyor. Eğer e, şeyine kapılmazsanız, dümenine tutunmazsanız adamın, siz salak oluyorsunuz. Ben e, salağım, dolandırılmadığım için salak oldum. Abimiz bizi dolandıramadı. İşte abi dediklerimiz insan, senden yaş olarak küçüğüm, tamam mı? Hala saygımı bozmamışım. Her şekilde de abi diyorum adama. Adam hala yani abiliğini bozuyor. Abi dediğin güzellik yapar. Der ki kardeşim ben senin işini çözeceğim. Yok kuşları sattım, yok bilmem ne. O zaman ben de dedim ki bak adamın ticareti bölünmesin diye. Ben çünkü kesin kararlı değilim. Abi o zaman sen ticaretine bak dedim. Sat kuşlarını. Ben başkasından alırım dedim. Bak onu da söylüyorum. Yani çünkü yol yapıyor, anladın mı? Ben Bursa'ya sat, beni şuna getirmeye çalışıyor. Diyor ki yani işte kuşları aldın aldın almadın ben Bursa'ya satacağım muhabbetine getirmeye çalışıyor. E, bu şeyle böyle şeyler ticarette yanlıştır. Her adam ticaret yapmayı bilmez. Madem kuşun e, satılacak ya bu Bursa'ya satarsın ya Ankara'ya satarsın. Karakter meselesi işte. Herkesle ticaret yapılmaz. Bunu da görün öğrenin dostlar işte. Ben normalde asla böyle videolar çekmem. Kimsenin ekmeğiyle oynamam. Ama adam beni tutup e, profilinde paylaşmış. Üstüne bir de salak yazmış. Ha, neyse. E, seni de herkes öğrensin. Kim salak kim değil görsün. Yani bu tarz adamlardan hala alışveriş yapanlar var. Do- kendini dolandırtıranlar var. Onları da tebrik ediyorum yani. Türkiye'nin de böyle aç, açları doyurmaya ihtiyacı var. Yazık o adam da aç kalmasın. Evine ekmek zeytin alsın. Benim de işim gücüm yoktu. İyi oldu. Bugün boştaydım. Bütün işimi gücümü bu adama ayırdım. Sadece bununla uğraşacağım. Sabahtan akşama kadar. Yazan herkese de tek tek anlatıyorum. Diyorum ki abi bu adam böyle böyle yaptı bana. Böyle bir dolandırıcı. Bilginiz olsun. Kim, yani kimseye kimsenin ekmeğiyle oynamaz. Aslında hani alsatçılar işte mezatçılar insanları böyle tatmin ediyor. E, pazarı şenlendiriyor ama bu tarz e, bu tarz adamlar abi bizim camiamızdan uzak dursun. Dolandırıcı adama ihtiyacımız yok bizim. Karaktersiz adama da ihtiyacımız yok. Bir malın satılıyorsa satılmıştır. Satıldı dersin. Satılmadıysa pazarlık kızıştırmak için şuraya sattım, buraya sattım. Aldın aldına getirtmeyeceksin. Evet. Dostlar şimdi yavrularımızı uçurduk. Ee, bir iki tanesi değişik hareketler yapıyor. Sıkı, sıkıya girecek gibi falan. Bazıları yumurta kızdırıyor böyle. Onları ben kümeste yemliyorum. O yüzden yeme pek bakmıyorlar. Dişi de ensede. Bak, ensede demek bu olay şimdi. Erkek sürekli kovalıyor ya, bakın şu an ensede.
Kuş, kuşlar ensede diyorlar ya mesela satarken size. Kuşlar ensede dedikleri bu. Yakında mesela eşleşirler. Der yumurtlarlar. Yeterli. Bayağı da yem verdik zaten. Şurada bir takımımız var. Onlar da yumurtladı. Şunlar daha yumurta yapmadılar. Öyle duruyorlar, bakalım ne zaman yumurtlayacaklar. Takımı burada hapsettik. Bir de burada, burada varlar. Bunlar da yumurtaya yattılar şu an. Bir tane Arap'la şey dumanlı. Ben de ellemiyorum, çıkartsınlar. Yumurtanın üstünde uçuracağım ikisini de. Bu hangisi? Bak ha. Bak bak bak. Yeni uçuruyorum bunu. Yeni yeni <coughs> taklaya binecek. Sıka giriyor, görüyor musun? Ama uçunca yo, bu o değil la. Bu o değilmiş. Kırmızı boncuk olacak. O sarı boncukluymuş. Şu mu? Yok, o da değil. Ee, bakalım dostlar. Bir saniye. Nerede? Şurada bir tane Arap mı olacak? Şu sarı boncuk değil. Kırmızı boncuk bir Arap. Şu galiba. Şu mu? O da değil. Bu değil. Bakıyorum ben de, kontrol edeceğim sizle birlikte. Değişik hareketler yapıyor. Sıka mı girecek acaba diye merak ediyorum. Şu olabilir mi? Yok, o da değil. Aa, vurdu bak mesela. Boncuğunun rengi ne onun? Aynen. Daha kümes taklası çevirmiş. O. Tam oturtmamış. Şu da değil. Üç tane olacakla. Bir tanesi şu, şu. Şuna bakalım bir de. Tamam, doğru doğru. O kuş. Az önce kümes taklası çeviren. Daha tam düşmemiş oyuna. Bu dişi. Şu erkek. Bunlar kendime ayırdığım yavrular dostlar. Bak bu sefer aha, vurdu. Bu sefer vurmayacak mı diyecektim. Sadece inerken ve kalkarken vuruyor. Duruma göre çeviriyor dostlar. Evet, şimdi dükkana geçelim. Dükkandaki kuşlarımız ne alemde, onlara da bakalım. Yavrularımız büyüyor orada da. Orayı da inceleyelim be. Başımızdan böyle bir badire geçti. Arkadaşı ifşa edelim. Kendisini bilsin diye bir video atıyorum. Hepiniz siz de görün, tanıyın. Bazı arkadaşlar alışveriş yapıyor. Alışveriş yaparken dikkat edin kimden ne aldığınıza. Benim bile başıma geliyor yani.